Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mücahit. Videoma hoş geldiniz. Bu kitap George Orwell'ın Hayvan Çiftliği isimli kitabı. Bu kitabı eminim ki çok popüler olduğundan dolayı duymuşsunuzdur daha önce. Ve bu kitabı merak edip okuduysanız, yorumumu merak edip okumadıysanız da içeriğini, özetini merak edip gelmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Veya rastgele tıklamış da olabilirsiniz. Kitaba geçmeden önce her kitap yazarından izler taşır diyerek kitabın yazarından biraz bahsetmek istiyorum. George Orwell 1903 yılında Hindistan'da doğuyor ve oradan Londra'ya gidiyor. Londra'da kolej eğitimini tamamladıktan sonra Burma, günümüzde Myanmar'a gidiyor. Orada polis olarak görev yapıyor. Bu süreçte Burma'dayken, Myanmar'dayken gördüğü vahşet ve zulümlerden dolayı emperyalizme karşı bir kin duymaya başlıyor. Sonra Londra'ya geri döndüğünde, Avrupa'ya geri döndüğünde İspanya İç Savaşı'na katılıyor. Mussolini ve Hitler'in desteğini almış Francisco Franco'ya karşı durmaya çalışıyor, duruyor. Fakat Francisco Franco bu iç savaşı kazanıyor ve ülkede 30 küsür yıl başbakanlık görevi yapıyor. Aynı zamanda George Orwell abimiz gençliğinde hayatı boyunca parasal sıkıntılar da çekmiş. Bunu da belirteyim. Bu kitabı kimler okumalı? Bu kısma gelecek olursak kitabın arkasında yazan bir şey okumak istiyorum. Alt başlığı bir peri masalı olan Hayvan Çiftliği bir masal anlatımıyla yazılmıştır. Ama küçükleri eğlendirecek bir peri masalı değil, çarpıcı bir politik taşlamadır. Yani burada gördüğümüz gibi bu kitabın bir politik taşlama olduğu ve çocukları eğlendirmek amacıyla yazılmadığı açıkça söyleniyor. Fakat bu kitabı dediği gibi masalsı bir anlatımla, yani bir masal anlatımıyla yazıldığı için çocukların da okuyabileceğini, illa buradan bir politik taşlama çıkartmasına gerek yok. Çünkü ben kendimden pay biçiyorum. Ben ilkokuldayken veya lisedeyken bu kitabı okusaydım, Rus sosyalizmine dair hiçbir şey bilmesem bile bu kitabı eğlenceli bir kitap olarak, eğlenmesem bile bir hikaye olarak, sonuçta hayvanlar bir çiftlikte bir çiftliği deviriyorlar ve oradaki macerasını anlatıyor o bölgenin. Yani her yaştan insanın okuyabileceğini düşünüyorum ben bu kitabın. Bence gayet güzel bir kitaptı. Sonra kitabın özetine geçmeden önce, yani her videomda bundan sonra yapmak istiyorum. Daha önce bir videomda yaptım. Bana film öneren arkadaşlardan, yani yorumlardan seçtim. Emre Topkaya'nın Tutsak, yani Prisoners isimli filmini izledim. Önerdiği filmi izledim. Film 2013 Amerikan yapımı bir film. Başrollerinde Jack Hackman, yani X-Men'den tanıdığımız Jack Hackman ve Jake Gyllenhaal oynuyor. Jake Gyllenhaal filmde dedektif rolüyle oynuyor. Filmin konusuna gelecek olursak, Jack Hackman'ın kızı, Jack Hackman ve komşusunun kızı var. Bunlar Şükran Günü'nde aynı eve geliyorlar fakat Jack Hackman ve komşusunun kızı kayboluyor aynı anda ve bunları bulmak üzerine geçen bir film. Bunları bulmak üzerine gizem, gerilim dolu bir polisiye filmi. Film bence gayet güzeldi. 2,5 saat olmasına rağmen ben sıkılmadım. Sizin de sıkılmayacağınızı düşünüyorum. Film bence akıcıydı. Güzel bir filmdi. Sizlere de izlemenizi öneriyorum. Yaşça böyle 12-13 yaş üstü izlerse daha iyi olur. Çünkü biraz şiddet sahneleri de var filmde.
Şimdi kitabımızın özetine gelecek olursak, hikayemiz İngiltere'de geçiyor. İngiltere'de Beylik Çiftliği adında bir çiftlik var. Bu çiftliğin sahibi Bay Jones. Burada yaşayan bir sürü hayvan. Bu hayvanlar çok iyi bakılmadıklarını düşündüklerinden dolayı bu çiftliğin ileri gelenlerinden en büyük, en yaşlılarından olan domuz, Koca Reis diye seslenilen domuz, hayvanları ahıra topluyor ve onlara orada bir konuşma yapıyor. Bu konuşmada insanlardan kurtulmaları gerektiğini, yani insanların onlara zulüm ettiğini, kötü davrandığını, az yiyecek verdiklerini, haklarından çok daha azını aldıklarını, sadece karın tokluğuna çalıştıklarını düşünerek bunlara bir konuşma yapıyor. İnsan onları biraz gaza getiriyor yani bu konuda. Şu şekilde söyleyeyim. İşte tavukların yumurtalarını alındığını, daha çok civciv yapmak yerine onların yumurtalarının elinden alındığını, atın yavrularının, taylarının daha bir yaşına geldiğinde satıldığını, iyi para ettiği için yavrularından ayrıldığını ve bir daha hiçbir zaman göremediğini veya koyunların belli bir olgunluğa geldikten sonra satıldığını, kesildiğini, kasaba gittiğini, aynı şekilde atların güçten düştüğü zaman kasaba gittiğini, domuzları vesaire hepsini anlatıyor ve sadece kullanıldıklarını, sömürüldüklerini söylüyor hayvanlara. Bu şekilde olunca da hayvanlar tabii ki biraz gaza geliyorlar. Sonrasında bir gün bizim Bay Jones abimiz bir pazar günü ve çiftlik çalışanları bu hayvanların yemini vermeyi unutuyorlar. Yem vermiyorlar ve hayvanlar zaten açlar ve içlerinde böyle bir isyan etme isteği, arzusu bulunduğu için isyan ediyorlar ve çiftlikten Bay Jones'u, karısını, herkesi kovuyorlar. Ve çiftliği ele geçiriyorlar. Çiftliğin adını da Beylik Çiftliği'nden Hayvan Çiftliği'ne geçiriyorlar. Zaten kitabımızın adı Hayvan Çiftliği. Bu hayvan çiftliğini yönetenler var. Şimdi bu hayvanlarımız var ama kim yönetecek bu hayvanları? Domuzlar bu hayvan çiftliğini yönetme görevini üstleniyorlar. Daha akıllı oldukları için onları daha kolay bir şekilde yönlendirebiliyorlar diğer hayvanları. İki domuz çok önemli burada. Snowball ve Napolyon. Snowball hayvanlara okumayı öğretiyor. Bir değirmen yapmayı ve hayvanlara daha iyi şekilde bakabilmeyi hedefliyor. Fakat Napolyon bunun tam tersinde ve Napolyon sürekli sürekli muhalefet. Ne söylerse söylesin muhalefet. Hiç yani doğru yanlış fark etmez. Muhalefet Napolyon. Tabii ki bu süreçte Bay Jones tüfeklerle işte komşu çiftlikteki insanlarla birlikte tekrar çiftliği ele geçirmek için geliyor fakat Snowball en önde durarak bir kurşunla yiyerek kurtarmaya çalışıyor. Ve bütün hayvanlar aynı anda çiftliği savunarak kurtarıyorlar çiftliği. Hayvanlar kısa süre içerisinde çok daha verimli çalışmaya başlıyorlar. Yani çiftliği ele geçiriyorlar, çok daha verimli bir şekilde çiftliği yönetiyorlar ve diğer çevredeki çiftlikler bunlara şaşırmaya başlıyor. Nasıl olabilir bu diye. Çünkü insanlardan çok daha verimli çalışıyorlar. Çiftlik her şey mükemmel gidiyor en başlarında. Daha çok yemek yiyorlar. Artık daha çok çalışıyorlar fakat kendi işlerinin patronu oldukları için daha mutlular. Şöyle örnek vereyim. Ben yazları Tekirdağ'da Şarköy'de midye dolma satıyordum.
Ama kendi işimde, yani kendime sattığım için bunu fazla çalıştığım zaman bana koymuyordu. Çünkü ben çok uzun süre garsonluk yaptım ki birkaç ay öncesine kadar yine garsonluk yapıyordum. Bu süreçte şu an yapamıyorum. Zaten üniversite okurken çalışıyoruz bir şekilde. Garsonken bazen oluyor 10 saat, 12 saat çalıştığın zaman artık diyorsun ki yani çekilmez oluyor hayat. Çünkü patronunu sevsen de, işini sevsen de yine de kendi işin olmadığı için çok böyle mutluluk duyamıyorsun. Fakat kendi işin olduğunda fazla çalışmak umursamıyor. Hele işleri iyiyse zaten hiç umursamıyorsun. Yani <laughs> işler güzel olduğunda keşke diyorsun ki daha çok iş olsa daha çok çalışsam. Hani bu duruma geliyorsun. Burada da hayvanların durumu aslında buna benzer diye düşünüyorum. Hayvanlar çok çalışmasına rağmen kendilerine işkence eden, eziyet eden kimse olmadığı için ve bol bol istedikleri gibi yiyebildikleri için mutlular. Fakat sonrasında bu durum tabii daha da kötüleşiyor. Napolyon çiftliğin köpeklerinin yavrularını eğiterek, kendi tarafına çekerek köpeklerle Snowball'u çiftlikten kovuyor. Snowball'u hainlikle suçluyor. İnsanlarla işbirliği yapmakla suçluyor ve Snowball'u çiftlikten kovuyor. Sonrasında ise Napolyon resmen köpekleri polis gücü olarak kullanarak çiftliğin yönetimini daha kötü bir hale sokuyor. Yani hayvanlar daha aç olmaya başlıyor. Aradan yıllar geçiyor. Hayvanlar daha kötü duruma geliyor. Hayvanlar bulundukları durumdan dolayı isyan etmek istedikleri zaman Napolyon şöyle bir şey diyor. İnsanlar gelse daha mı iyi olur diyor. Ve şöyle de bir sıkıntı doğmaya başlıyor. Mesela elma. Diğer hayvanlara hiçbir şekilde elma verilmezken bunların tamamı domuzlar tarafından yenmeye başlıyor. Bu arada yani çiftlik ele geçirildiğinde Snowball zamanında 7 emir asılıyor. 4 ayak iyi, 2 ayak kötü şeklinde şey yapıyorlar. Ve bütün hayvanlar eşittir şeyini ibaresi koyuluyor. Bütün hayvanlar eşittir ve 4 ayak iyi, 2 ayak kötü. 7 emirin içerisine bir sürü emir koyuluyor. Tabi gel zaman git zaman bu emirler yavaş yavaş çiğnenmeye başlıyor. Domuzların nüfusu arttıkça ve domuzlar, çünkü domuzlar çok çabuk üreyebiliyor. Domuzların nüfusu arttıkça ve daha az çalıştıkça, çünkü diğer hayvanlar çok çalışıyor fakat domuzlar neredeyse hiç çalışmıyor. Bir zaman sonra bu emirde şöyle bir değişiklik oluyor. Gariptir ki bütün hayvanlar eşittir fakat bazı hayvanlar daha eşittir gibi bir hal oluyor ve şöyle bir durum var. Hayvanlar zamanla yıllar geçtikçe, okumayı yazmayı unutanlar öldükçe yani ve 7 emir okuyamamaya başlıyorlar ve 7 emir değişiyor artık. Orada farklı bir şey yazıyor fakat artık kimsenin umrunda değil. Okuyamıyorlar zaten. Bilmiyorlar 7 emirin ne olduğunu. Ve sadece kulaktan kulağa dolgularla gidiyor. Ve gün geçtikçe daha kötüye gidiyorlar. Hayvanlar daha çok çalışmaya, daha az yemeye ve daha kötü şartlara gidiyorlar. Çünkü domuzlar yiyeceklerin çoğunu kendilerine almaya başlıyorlar. Ve yönetimi daha da kötüye götürüyorlar. Daha da hayvanları zor duruma düşürüyorlar ve en sonunda bu domuzlar her şeyi daha kötüye götürerek insanlarla işbirliği yapmaya başlıyor. Atı, işte Boxer dediğimiz bu güçlü bir at var hikayede. Bu güçlü at güçten düşünce, sakatlanınca bu atı kasaba satıyorlar.
Bunun gibi bir sürü şey ve bunu kasaba satmadıklarına hayvanlara inandırıyorlar. Onu tedaviye gönderdik falan diye bir şekilde inandırıyorlar bunu. Yani bunun gibi artık o şikayet ettikleri insandan daha kötü bir duruma getiriyorlar çiftliği. Bu sebepten dolayı da artık oradaki hayvanlar daha mutsuz olmaya başlıyor. Bu arada kendisi Napolyon kendilerine karşı gelen herkesi öldürtüyor kitapta. Yani bunları düşününce yani tam olarak bir diktatör olarak görüyoruz Napolyon'u burada. Bu kitaptaki bütün hayvanlar ve karakterler neredeyse gerçek hayattaki insanlardan özleştirilmiş bir şekilde karakterler koyulmuş bu kitaba. Bunları özetleyecek olursam Koca Reis'ten başlıyorum. Koca Reis hayvanlara mutluluk veren ve barış dolu bir dünya vaat ediyor. Yani aslında komünizmin vaat ettiği şeylerdir bunlar. Karl Marx veya Vladimir Lenin'e benzetilmiştir buradaki Koca Reis. Snowball, bu iyi olarak gördüğümüz domuzdan bahsediyoruz. Yani hayvanlara okumayı yazmayı öğretiyor, bir değirmen kurmak istiyor, bunları işletmek istiyor. Çiftlikteki bir sürü kitabı, her şeyi öğrenip daha iyi bir şekilde, daha verimli bir şekilde çalışmak istiyor. Snowball peki kime benzetilmiş? Snowball Lev Troçki'ye benzetilmiş. Lev Troçki kim? Kızıl Ordu'nun kurucusu kabul ediliyor. Aynı zamanda Lenin'den sonraki ikinci adam. Lenin'den sonra Stalin'le mücadeleye giriyor fakat mücadeleyi kaybediyor. Belli bir süre yine Rusya'da yaşadıktan sonra yine yapmış olduğu eleştirilerden dolayı kendisi bir tehdit olarak görüldüğünden dolayı Stalin tarafından Rusya'dan sürülüyor. Snowball'un aynı şekilde Napolyon tarafından köpekler yardımıyla sürülmesi gibi hikayede. Napolyon kitapta köpekleri polis gücü olarak kullanıyor zaten bahsettiğim gibi. Değirmen istemiyor en başta fakat sonradan o da değirmen istiyor. Yani başta istemiyor, sonradan istiyor. Başlarına gelen her şeyden Snowball'u sorumlu tutuyor. Napolyon burada Stalin'i, Joseph Stalin'i temsil ediyor. Baskıcı bir yönetimi temsil ediyor. Hayvanizmden dönüyor Napolyon. Yani gerçek hayatta Stalin'in Marksizm ve Leninizm'den döndüğü gibi. Sonra çiftlikteki diğer isimler Bay Jones. Bay Jones son Rus çarı olan 2. Nikolov'u temsil ediyor kitapta. Sonra Bay Frederick Adolf Hitler'i temsil ediyor. Bay Pilkington Winston Churchill'i temsil ediyor. Moses Kuzgun. Bu kuzgun diğer çiftliklere gidiyor, oradaki hayvanlarla görüşüyor ve bütün hayvanlara şöyle bir şey söylüyor. Yani din adamlarını temsil ediyor Moses, kuzgun, kuş. Burada din adamlarını temsil ediyor. Hiçbir iş yapmıyor ve hayvanları gökte bir hayvan cenneti olduğuna, bal badem diyarı olduğuna inandırıyor. Onlara bu şekilde bir motivasyon veriyor. Domuzlar bunu yalanlasa da çiftlikte kalmasına izin veriyorlar ve içki içmesine izin veriyorlar ki alkol yasak. Fakat diğer hayvanlar okuma yazmayı unuttuğu için bunu fark edemiyorlar. Böyle bir kitaptı. Yani tekrar dediğim gibi bu kitabı Ya kaç yaşında olursanız olun okuyabilirsiniz. Bunları ben sonradan internetten araştırmasaydım bu kadar detaylı bir şekilde benzetmeleri ben de bilmeyecektim. Yani bir Snowball'un Lev Troçki'ye benzetildiğini bilmeyecektim. Ben bu kitabı bitirdikten sonra Rus sosyalizmine biraz baktıktan sonra kitabın hani nelere gönderme yaptığını araştırdıktan sonra fark ettim. Ve bunu da sizinle paylaşmak istedim tabii ki. Bu arada bu kitabın bir filmi de varmış. Ki filmini izlemedim. 1999 yılında yapılmış bir film, çekilmiş bir film. Yani bu kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten benim yanlış söylediğimi düşündüğünüz bir konu varsa, bir yanlışım olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de onu sabitlerim. İnsanlar da hani bir yanlışım varsa onu düzeltin. Ben o yorumu sabitlerim. En azından yoruma bakan insanlar yanlışı görmüş olurlar. Böyle bir şey, böyle bir konuda da yanlışım varsa düzelt. Bu arada Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. İzlememi istediğiniz filmleri bana önerin. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.